Her yıl olduğu gibi on bir Aralık saat on bir Atsız hocamızın huzurunda hem onu anmaya hem de ona tekmil vermeye geldik. Teşriflerinizden dolayı hepinize şahsım, vakfımız ve cümle Türkçüler adına teşekkür ederim. Aziz Türkçüler, Türk olmanın bedelinin çok ağır olduğunu biliyoruz. Türk'üm diyemeyenlerin el üstünde tutulduğunu da biliyoruz. Gayri Türk unsurların geçmişte olduğu gibi hükümran olma, hakim olma ve Türk'ü yok farz etme olaylarına da şahit oluyoruz, üzülüyoruz, kahroluyoruz. Bu devam eder mi? Hayır, etmez. Biz Türk ırkı sağ olsun, var olsun diyoruz. Bize Türk ismiyle anılan bu cumhuriyeti bırakan ecdadımıza, büyüklerimize, Büyük Atatürk'e de şükranlarımızı bir Türkçü olarak sunuyoruz. Türk'ü etrak, etrak-ı bir idrak, gafil Türk, aptal Türk diye aşağılayanların aynı duygu ve düşünceleri bugün yeşertmeye çalıştığını gördükçe üzüntüden kahroluyoruz. Ve şunu biliyoruz ki Türk varlığını muhafaza edebilmek, mevcudiyetini gelecek yıllara taşıyabilmek için siyasette hakim unsur olarak bulunmak mecburiyetindedir. A partisi, B partisi, C partisi demiyoruz. Bütün partilerimizin içinde türkçülük fikrinin ayakta ve canlı tutulması, hassasiyetlerimizin paylaşılmasını istiyoruz. Bu bizim hakkımızdır.
Eziliyoruz, aşağılanıyoruz, yok oluyoruz. Ama bütün bunların karşısında bu ülkenin nimetlerinden istifade eden güruhun bizi bir uçurum kenarına doğru getirdiğini de gördükçe kahroluyoruz. Eğer bugün hocam yaşasaydı kahrından ölürdü, belki bin kere ölürdü. Çünkü o etrak-ı bir idrak dedikleri gafil Türk, aptal Türk olayını canlandırmak isteyenlerin başarıya ulaştığını görür, kahrolurdu. Bu coğrafyada Türkiye yer olmadığını kanaatinde olan dışımızdaki mihraklar, hani herkesin söylediği o dış mihraklar palavrası değil, dışımızdaki mihraklar, dün geçmişte Batı'nın şark meselesi diye ifade ettiğimiz, bugün Orta Doğu'dan Türk varlığının yok edilmesi noktasında, Türkiye Cumhuriyeti'nin parçalanması noktasındaki bir tezgahı adım adım sahneye koyup uygulamaya başlıyorlar. Bölgemiz çok hızlı şekilleniyor. Şöyle geriye dönük baktığımızda bir ay önceyle on beş gün önceyle bugünün arasındaki farkı bile görüyoruz. Ve o zaman diyoruz ki hakikaten bize idrak bir idrak diyenlerin bir haklılık payı var mı acaba? Yok. Biz bir refleks kırılması yaşatılıyor bize, topluma. Tepki koyma noktamız sıfırlanıyor. Hakaret edildiği zaman ilk yaptığımız olay anında tepki koymaktır. Ama bugün toplum tepki koyamaz hale geliyor. İtham ediliyoruz. Ermeni katliamı yapmakla itham ediliyoruz. Kürt katliamı yapmakla itham ediliyoruz. Gayri Türk unsurlara karşı asırlarca bizimle müşterek yaşamış olan, her türlü imkanlardan istifade etmiş, nimetlerden istifade etmiş olanların bizi itham etmelerine karşı haklı olduğumuzu savunamıyoruz. Haklıyız. Haklı olduğumuzu söylüyoruz ve haklılığımızı ispat etme imkanına sahibiz. Ama o imkan bu topluma verilmiyor. Türkçülere verilmiyor. Yani çok sıkıştıkları zaman değil, genelde yaptıkları, ya konuyu tartışalım. Peki tartışalım. Ama tartışma zeminine girdiğiniz zaman sizin karşınızda öyle bir güruh çıkıyor ki size tartışma değil, söz söyleme imkanı verilmiyor. Siz bir anda mahkum edilme noktasına geliyorsunuz. Siz kendi imkanlarınızla fikrinizi savunacak başka platformlar meydana getirmeye kalktığınızda sesinizi duyurma imkanınız kısıtlanıyor. Yapamıyorsunuz. O zaman tepkileriniz azalıyor ve şöyle bir fikre kapılıyorsunuz. Ya acaba biz haksız mıydık? Acaba bu adamlar da haklı olabilir mi? İşte kırılma burada başlıyor. Bunu başladığımız andan itibaren tepkisiz bir toplum oluyoruz. Maalesef şu anda Türk toplumu tepkisizleştirilmiştir. Dün söylediklerinin bugün tam tersini söyleyenler, dün bölücü Apo için etmedikleri, eylemedikleri lafı bırakmayanlar bugün bunun tam tersini savunur hale geliyorlar. Bir erkek ses, bir yiğit ses, bir tepki bekliyorsunuz, göremiyorsunuz. Peki bu özlem nedir? Geçmişin o ezilmiş noktasına Türk toplumunu tekrar götürmektir. Türkiye'de şu anda aşağı yukarı on üç milyon civarında olduğu ifade edilen, nereden nasıl girdikleri hepimizin malumu ama nedense bir takım kişilerin bilemediğini, bilmediklerini söyledikleri sayılarla, hatta vatandaş olmuş olan sayılarla bu ülkenin her türlü imkanından istifade ediliyor. Hastanelerinden, üniversitelerinden, öncelikle hatta tababette ellerindeki diplomaların geçerli olup olmadığı belli olmayan yerlerde bunların doktorluk yapma imkanı verilecek şekilde olduğunu görüyoruz. Peki bunu biz hak ediyor muyuz? Normalde hak etmiyoruz. Ama yetkililer yetkili olduğunu ifade edip de direksiyon başında olanların bizi kabule zorladığı bir ortam.
Oyun uzun vadede oynandı. Yani Cumhuriyet'in ilanıyla başlayan süreçte dost ve müttefik gibi gözüken bir takım ülkelerin Türkiye'ye önerdikleri öneriler vardı. Hani bizim on yılda on beş milyon Türk yarattık, demir ağlarla ördük ufku diye söylemlerimizin olduğu dönemde bize Karadeniz'den Akdeniz'e inecek demir yolu hattı için her türlü imkanı vermeye kalkanların karşısına Atatürk bunu elinin tersiyle itmişti. Haklı mıydı? Haklıydı. Çünkü o bir tabii sınır olarak doğudan batıya ayıracak şekilde terk edilecek bir doğu toprakları, bunun ileride bir Kürdistan veyahut da Ermenistan'a verilmesi şeklindeki gelişecek olan olaylara karşı uyanık tavrıydı. iki bin dört yılından itibaren hudutlarımızdaki bir tabii sınır oluşturmuş olan mayın tarlalarımız kaldırıldı. Suriye, Irak, Azerbaycan hududuna yakın Nahçıvan bölgesi, İran bölgesi ve Ermenistan sınırında on yıl içinde buralardan artık herkes elini kolunu sallayarak geçebiliyor. Urfa'da bir hastane oluşturuldu. İsrail'den haftada iki gün uçakla buraya gelenler burada doğum yaparak doğum belgesi alıp ülkelerine döndüler. Hani bizim de burada bir takım kendilerini imtiyaz sahibi, imkan sahibi görüp de çocuklarını götürüp Miami'de doğum yaptırıp doğum belgesi alıp Amerikan vatandaşlığını ceplerine koyma gayreti içinde olanlar gibi bu uluslararası bir takım imkanlar tanır. Orada doğum yapmış olanların sayısını lütfen bir araştırın, tespit edin. Bugün Golan Tepelerini iki üç gündür işgal etmiş olan İsrail'in Şam'a doğru, hatta öncü birliklerinin bizim hududumuza kadar geldiğini görebilirsiniz. Ve bu hadise bugün maalesef orada kalmayacaktır. Bu bizim kontrolümüzün dışında enteresan bir gelişmedir. Peki buna karşılık ne gibi tedbirler ve neler alınıyor? Muhakkak ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti sıradan bir devlet değildir.
Bizim bilmediğimiz bir takım tedbirler muhakkak ki alınmıştır. Ama tabanın tavana güvenmesi esastır. Benim tabanda olan bir kişi olarak tavana güvenebilmem için önce baktığım bir takım kriterler var. Türklüğün ayaklar altına alıp ezilmesinden bahseden bir anlayışı açık açık ifade edenlere benim duygu ve düşüncelerim, benim gibi Türk milliyetçiliğini savunan insanların düşünmesini, müsbet düşünmesini beklemek gaflet, dalalet, hatta ihanet noktasına varır. Sizlere bugün çok iç açıcı şeyler söyleyemedim. Ama bu anma töreninde, bu anma yılında biz hocamıza sizlerle beraber bir tekmil vermiş olduk. Durum bu merkezdedir. Ama ne olursa olsun Türk vatanı bölünmez bir bütündür ve bu bütünlük içinde bu bayrak inmeyecek, ezan dinmeyecek, sonsuza kadar tarihin yazıldığından tarihin son bulacağı güne kadar Türklük var olacaktır. Aziz Türkçüler, muhterem arkadaşlar, ben hepinizi Tanrı Türk'ü korusun diye selamlarken şunun bir kere daha bilinmesini istiyoruz. Türk ırkı sonsuza kadar yaşayacaktır. Buna inanın, iman edin. Hepinize sevgiler ve saygılar. Tanrı Türk'ü korusun.